Güzellik sektöründe farklı uygulamalarıyla öne çıkan bir merkez Sense Güzellik sunduğu özel yöntemlerle misafirlerine bakım ve estetik çözümleri sağlıyor. İşte güzelliğin teknolojiyle buluştuğu bu merkezden dikkat çekici bir röportaj.
Efendim, güzellik sektöründe hizmet veren işletme sahibi Filiz Hanım konuğumuz. Bugün çok özel bir konu konuşuyor olacağız. Filiz Hanım'ı tanıyacağız ve mucizevi bir sistemimiz var. Sense Arc sistemini konuşuyor olacağız. Öncelikle Filiz Hanım'ı tanıyalım. Nedir Sense Arc sistemleri hemen kendilerinden öğrenelim. Filiz Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Merhabalar, ben Filiz Özaylar. Güzellik sektöründe usta eğitmeniyim. İki kız evladım var.
Karşımızda aslında başarılı bir kadın girişimci var diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle bu serüvenin nasıl başladığını, güzellik sektörüne nasıl giriş yaptığınızı sormak istiyorum size.
Benim bu mesleğe girişim gerçekten çok rastlantı bir olayla gerçekleşti. Bir yıl kadar protez tırnak yaptırdım. Bir Aralık ayında da randevu alamadım. Daha sonra aldığımda randevu saatinde gittiğim halde 1,5 saat kadar ayakta beklemek zorunda kaldım. Her neyse yaptırdım fakat o gün bir araştırmaya girdim. Çünkü dedim ki ülkemi hiç tanımayan, hiçbir çevresi olmayan bu güzel insanlar bu işi yapabiliyorsa ben neden yapmıyorum? Bir gün sonra da akademiye kaydımı yaptırdım ve bu mesleğe bu şekilde girmiş oldum.
Ve Sense Güzellik Merkezi kurulmuş oldu.
Kurulmuş oldu. Tabii ama uzun çalışmalarla. Çünkü Ankara'da ve İstanbul'da çok ciddi sınavlara girdim. Gerek yazılı gerek uygulamalı birçok sınavı aldım ve usta eğitmenliğe geldim.
Harikasınız. Aslında bir kadının isteyip de neler başarabileceğini göstermiş oldunuz. Bence buradan da birçok kadına ilham olabileceğimizi düşünüyorum ben.
İnşallah, İnşallah.
Öncelikle bu Sense Arc sistemine geçmeden önce ben güzellik merkezimizin nerede olduğunu ve ne tür işlemlerin yapıldığını sormak istiyorum size.
Şimdi güzellik merkezimiz Beylikdüzü'nde, İstanbul Beylikdüzü'ndedir. Ve neler yapıyoruz merkezimizde? Öncelikle lazer epilasyon ve çok gerçekten kaliteli bir cihazımız var. Çok yeni bir ürün, 4 mevsim, 4 program. Bunun yanında iğneli epilasyonumuz var, cilt bakımımız var. Selülit yok etme ya da sıkılaştırma Jordan Shape'imiz var. Microblading çalışmaları yapıyoruz. Aslında birçok işlem var ama benim göz bebeğim Sense Arc Sistem var.
Şimdi tabii aslında burada işin en can alıcı ve en kıymetli yanı şu soruyu sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü asıl sürpriz burada. Sense Arc sistemi nerede ve nasıl üretiliyor?
Sense Arc Sistem tamamen yerli malıdır. Türk malıdır. Buradan da insanlığa bu cihazı sunduğu için mühendisimiz Erkan Bey'e teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah daha iyilerini de üreteceğiz.
İnşallah.
Bunun yanında Ark'la tanıştığım günden beri yanımda olan hocam Doktor Ahmet Bey'e de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varlar.
Biz de buradan çok teşekkürlerimizi iletelim kendilerine. Zaten birazdan Ahmet Bey'i burada ağırlayacağız.
Evet.
Onun öncesinde ben hemen yine Sense Arc sistemi ile alakalı diğer sorularıma geçmek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Sense Arc sistemi işleminden sonra kişiler neler yapmalı?
Neler yapmamalı?
Sense Arc sistem işlevinden sonra kişi 2 gün suyla teması o bölge için kesmelidir. Güneş ışığından şiddetli korunması gerekir. Bunun yanında ev devam ürünü olarak leke ya da kolajen ya da vitamin serumlarımız varsa bunları zamanında güzelce kullanması gerekir. Bütün hepsi bu.
Filiz Hanımcığım, acılı bir işlem mi Sense Arc sistemi işlemi?
Sense Arc sistemi acısız bir işlem. En önemlisi herhangi bir yara ya da yanık ya da başka bir şey göremezsiniz o bölgede. Bunun nedeni en çok yine hocam anlatacaktır. Helyum olmasından doğar. O yüzden de biz 4 mevsim Sense Arc sistemi kullanabiliriz.
Aslında en önemli yine cevaplardan bir tanesi de her mevsim kullanılabiliyor olması, değil mi?
Aynen öyle. Her mevsim.
Şimdi ürettiğinizi biliyoruz, aynı zamanda bu ürünün satışını gerçekleştirdiğinizi de biliyoruz. En önemlisi peki eğitimini veriyor musunuz?
Tabii ki eğitimini de veriyoruz. En az bir hafta işletmemizde kişiye mutlaka sağlam bir eğitim veriyoruz. Bunun yanında da en az 1,5-2 ay gibi bir süre kendisine gelen kişiler için yapılacak her işlemde elimizden geldiği kadar yanında var oluyoruz. Destek veriyoruz. Çünkü biz de desteğimizi aynı zamanda hala dahi hocamdan da alıyoruz.
Eğitimini veriyoruz dedik ama üretimde çok dikkat ettiğiniz noktalar var. Özellikle kalite kriterleriniz nelerdir üretim aşamasında?
Şimdi biz bunu üretirken zaten bir ark sistem vardı. Ama Sense Arc sistemini üretirken mühendisimiz Erkan Bey, doktorumuz Ahmet Bey, eşim ve ben bir araya geldik. Cihazın konforunu arttırdık. Yani gerek kullanım kalitesi gerekse konforu bizim için önemlidir. Öncesinde tek kalemdi. Biz bunu çift kaleme çıkardık. Arkadan basınç ayarı, kalem geçişleri ayarı verildi. Gerçekten çok şahane bir cihaz çıktı ortaya. Daha sonra Erkan Bey kendi cihazlarında da bunu uygulamaya başladı.
Şimdi çok mucizevi bir cihaz çıktı ortaya. Ben o yüzden bu ekibin üretmeye devam etmesini kendimce çok dilerim ve çok isterim. Planlarda var mı böyle yeni bir sistem geliştirmek?
Var, şöyle var çünkü biz 40'a yakın ihtiyaçta kullanırken daha yeni yeni başka şeyleri de iyi olduğunu gözlemlemekteyiz. Bunun için mutlaka olacaktır. Erkan Bey'e selamlar burada.
Evet, selamlarımızı iletelim Erkan Bey.
Evet, duyurulur.
Oldukça adını andık çünkü.
Duyurulur, evet.
Kendilerine çok teşekkürlerimizi de iletelim.
Evet.
Filiz Hanım, çok keyifli bir sohbetti. Ben kapatmadan önce ve tabii ki Ahmet Bey'le röportajıma geçmeden önce sizden son sözlerinizi isteyeceğim. Neler söylersiniz?
Şimdi bizi izleyenlere öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Güzellik merkezlerinde lütfen hijyene dikkat edin. Çünkü bizim cihazlarımızdan kullandığımız her türlü ürüne ve ortamın hijyeni önem veriyoruz. Ve bizi izleyenlere de, yani kişilere de diyoruz ki önem verin.
Evet.
Hijyen en önemli şey. Bu arada da Sense Güzellik olarak sloganımızı söylemek istiyorum.
Lütfen.
Sizlerin güzelliği bizim için önemlidir. Fakat sağlığınız çok daha önemlidir.
Evet, aslında dış güzellik tamamen iç sağlıktan kaynaklı diyebilir miyiz?
Tabii ki sağlığımız olmazsa zaten o güzelliği ne ruhen ne bedenen kuramayız.
Özellikle bence tabii ki erkeklere de bu anlamda çok fazla hizmet var ama Kadınların en çok dikkat ettiği nokta olduğu için buradan tabii ki seslenişlerimizi özellikle kadınlarımıza yapmış olalım. Çok kıymetliler. Siz de çok kıymetlisiniz. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sohbet için.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Sense Arc sistemini konuştuğumuz harika bir sohbet gerçekleştirdik ve röportajımızı sonlandırdık. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyorum efendim. Hoşçakalın.